Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ele alacağımız konu dünya tarihinin gelmiş geçmiş en uzun boks maçı. Evet, en uzun boks maçı. Bu maç 6 Nisan 1893'te Amerika'da Andy Bowen ve Jack Burke'ün arasında gerçekleşen maç. Güney Amerika'nın hafif siklet şampiyonluk maçıymış bu. 1893'te 2500 dolarlık maç ödülü varmış. Maçı kazanan 2500 dolar alacakmış. Bu maçın toplam süresi, toplam roundu 110 round. Evet, 110 round. 110 roundun sonunda hakemin kararıyla maçı burada berabere bitirip iki sporcuya da parayı bölüştürmelerini, maç ödülünü bölüştürmelerini teklif ediyorlar. Ve bunlar da kabul ediliyor. 110 round sonucunda maç beraberlikte bitip 2500 dolarlık ödülü 1250 dolar, 1250 dolar olarak bölüşmüşler. Maç akşam saat 9'da başlıyor. Akşam 9'da başlayan maç 7 saat 19 dakika sürüyor ve seyirciler birçoğu gidiyor, birçoğu sandalyede uyuyup kalıyor. Sporcuların zaten hali perişan. 110 round. İnanılmaz, inanılmaz güç bir şey. Yani insanüstü bir durum yani. İnsanın buna dayanabilecek gücü, kuvveti bilmiyorum. Andy Bowen'a karşı Jack Burke'ün ilk 25 roundda üstünlüğü var. İlk 25 roundu kazanıyor. 25. roundda Andy Bowen Jack Burke'ü yere seriyor. Ama hakem saymaya başlamadan önce dong çalıyor. O zamanın kurallarına göre böyle, zaten o zamanın kuralları da 110 round gerektirtmez. Kurallarına göre zil çalıyor ve knockout olmaktan kurtuluyor. Jack Burke'ün maçın bir noktasında iki eli birden kırılıyor. Yani maçı iki elle sakat bir şekilde devam ediyor. Ve bir zaman sonra boks yetenekleri bir fark yaratmıyor yani. Birinin daha yetenekli olması diğerine karşı bir fark yaratmıyor. Çünkü o kadar yorucu ve o kadar sert bir maç ki artık teknik yetenekleri sergileyebilecek bir performans gösterilemiyor. Kalabalık zaten, seyirci kalabalığı gece yarısına doğru yarısı ring arenasını boşaltmış, yarısı da koltuklarında uyuyakalmış, sandalyelerinde uyuyakalmış bir durumdaydı. 108. rounda gelindiğinde artık sporcuların yumruk atmıyor olması ve sadece birbirinin etrafında dönmesi ve 110. Rounda geldiğinde hakem Sean Duffy'nin maçı berabere bitirip maç berabere bitti.
İki adam da çantayı, yani para ödülünü bölüşmesini teklif ediyor. Ve böylece bu boks maçı 110 roundun sonunda sporcuların perişan bir halde, en azından ikisinin de o perişanlık halinde evlerine eli boş dönmemesi durumuyla sonuçlanıyor. Bu da onlar için hiç yoktansa iyidir diyebileceği bir şey. Tam tamına 110 round ve 7 saat 19 dakika. Bunu şu an yapabilecek insan olduğunu düşünmüyorum. Kimse 7 saat 19 dakika 110 round dövüşemez. Bu darbelere dayanamaz deyip bu videoyu bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.